Herkese selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birazcık bana kızacaksınız galiba çünkü bir süredir video atmıyorum. Ama gerçekten çok fazla böyle bir yoğunluk içerisindeyim. Yani video çekecek zamanım olmuyor ve gün ortasında da vlog yapmaya başlayamayacağım için. Yani bu yüzden olmuyor. Sabah kalktığım zaman başlatmam gerekiyor ama okula gidiyorum, o bu şu derken hazırlanmayı hiçbir şekilde çekemiyorum. Çünkü zaten yarım saat kala uyanıyorum. Yani evden çıkmama kalan süre yarım saat içerisinde hazırlanıp direkt çıkıyorum. Onun dışında bu ara kuzenlerimle de görüşemiyoruz. Bir türlü denk getiremedik. Hani video çekme imkanımız da olmuyor. Böyle bir durum oldu. Şimdi şu an saat 6.30-7 civarı ve ben akşam bir gece dönercisine gideceğim. Biliyorsunuz bu aralar çok popüler. Ben de çok merak ediyordum. Yeni açılan bir yer gördüm. Ve dedim ki ben niye buraya gitmiyorum? Ablamlarla birlikte oraya gideceğiz. Ve ben de bu yüzden bir makyaj yapacağım. Bu arada Vision Board denilen o işte <laughs> anladınız. Onun da videosu gelecek. Yani gelecek. Onu merak etmeyin, sıkıntı yok. Şimdi ilk olarak kolajen serumu süreceğim. Bunu çok güzel koktuğu için süreceğim. Yani öyle şeylik olarak sürmeyeceğim. Hatta aynen. Ya da bunu sürmesem mi diye bir düşündüm acaba. Tamam, bunu gece sürerim ben ya. Ben gece süreyim. Şimdi şey yapayım. Nemlendirici sürelim bir tane. Bölgem sivilcelendi. İki tane sivilce çıktı. Şurada gördüğünüz kızarıklar. Onlar kalan lekeler mi dersiniz artık ne bilmiyorum ama böyle bir durum içerisindeyim. Bu da şeyden kaynaklı, işte hormonal oluyor ya dönemsel, işte kızların klasik. Hep zaten hormonal dönemsel. Her videoda bunu söylüyorum bu arada. Bu yüzden çok sokmamaya çalışıyorum. Acıyor mu şuradaki? Bakın zaten kocaman görüyorsunuz yani. Sivilcelerimi kapatıcıyla kapatmayı hiç sevmiyorum. Ama işte hani çekim falan yapıyoruz. Ya malum kapatmak zorunda kalıyorum. Yoksa bana kalsa cildime hiçbir şey sürmem. Hani göz altlarım neyse onları sürüyorum açıkçası. Birazcık takıntı orası bende ama onun dışında kullanmam. Yani buralarıma zaten sürmem de çene, şuralar falan. Ya şunları da anlamıyorum. Yani burada hiçbir sivilce yok bu arada. Bu tamamen bir kızarıklık ve bu geçmiyor. Ben buraya ne sürsem geçmiyor. Bu arada arada gözüm şuraya kayıyor çünkü aynaya bakıyorum. Onu da söyleyeyim. Geçmiyor abi. Geçmiyor yani. Anlayamadım. Bazen böyle çok azalıyor ama böyle yüzüme falan krem sürüyorum daha da belirginleşiyor. Muhtemelen şeyden kaynaklı. Hani bariyer. Bariyerimde sıkıntı oluştu. Çünkü bir ara T bölgemde sivilcelenme ve komedon sorunu yaşıyordum. İşte dönemsel ergenlik falan filan derken öyle. Aslında benim tam öyle ergenliğimde çıkmadı sivilcem. Ergenlikten sonra çıktı. Aslında ergenlik yani 20 yaşına kadar ergeniz. Orası da ayrı bir muamma ama İşte. Şimdi bir de bunu biliyorsunuz zaten. Bunu artık hani sürekli kullanıyorum ve çok memnunum. Çok güzel gözlerinizi nemlendiriyor. Bir ara şunu da sürüyordum. Gello'nun gözaltı serumu. Hala kullanıyorum bu arada. Şöyle oluyor bende. Bir şey bir ara çok kullanıyorum. Ürün azalıyor ya. Sonra çok az kullanmaya başlıyorum. Ürün hemen bitmesin diye. Ürünlerimin hemen bitmesini sevmiyorum. O yüzden sonra unutuyorum zaten kullanmayı. Onu da çıkardım. Şimdi cildimizi nemlendirdik. Güneş kremi süreceğiz. Güneş kremi olarak da Atomy'nin bu güneş kremini kullanıyorum. Bu hem leke onarıcı, leke karşıtı falan filan diye bir güneş kremiymiş. Bunu da aynı şekilde bir ara çok kullanıyordum. Ama azalmaya başladığında kullanmayı bıraktım. Böyle bir şey var bende. Benim bir güneş kreminden beklentim ne biliyor musunuz? Cildimi aydınlatsın. Ve aynı zamanda beyazlatsın. Yani eşitlesin. Bu cildimi çok güzel aydınlatıyor. Ama eşitlemiyor. Sadece aydınlatıyor. Ve bunun fiyatı çok pahalı yani. Hani durumunuz normal bir durumda iseniz alamazsınız. Ben bunu mesela alamam. Yani o kadar para verip alamam. Çünkü pahalı. Bu bana PR olarak gelmişti. Yani memnunum. Bakın zaten görüyorsunuz şu an cildimdeki aydınlığını. Ama fiyat olarak çok pahalı ve az, yani az bir ürün. 50 milim, 40 milim hatta. Böyle bir ürün. 50 faktör. Güzel ama hani paranız varsa alın. Bir de hani kimi mesela beyazlık bırakmasından hoşlanmaz. Kim hoşlanır? Ben hoşlanıyorum. Beyazlıktan kastım da yüzünüze beyaz beyaz şeyler bırakması değil. Cildinizi eşitlemesi. Mesela bu Selin pembe kremi var. Bu cilt tonunuzu eşitliyor mu? Eşitliyor. Evet. Ama ben böyle güneş kremi kullanmayı çok sevmiyorum. Çünkü belki de cildime uygun güneş kremini tam olarak bulamadığım içindir. Arkadaşlar ben geldim. Bir an böyle bir uyku bastırdı. Şu an gözümden yaş geliyor. Onu silmem lazım. Kapatıcıyı mahvetmeden. Kim mahvetti şu an kapatıcıyı? Tamam. Şimdi kapatıcıyı dağıttım. Ben sizi bekledim orada. Beyza ile konuşurken makyaj yapmadım. Böyle de iyi bir insanım. Beni artık bir tebrik edin. Yani. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Pastel Cream Blush'ın bu 42 numaralıydı ya da 43 numaralıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkası silinmiş ama bu allığıyla şey yapacağız. Şu an netleşiyor mu acaba? Yani tabii ki de netleşiyor kendiliğinden. O kadar telefonumuz var, iPhone'umuz var. Bir zahmet netleşsin. Bunu böyle burun çevreme ve yanak çevreme şey yapacağım.
Bir şey diyeyim mi? Artık yemin ederim makyaj yapmaktan çok sıkıldım ya. Of, gerçekten şaka değil bu. Çok sıktı yani ve böyle artık sanki makyaj yapıyorum ama gerçekten yapmıyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü olabildiğince en aza indirgiyorum yani. Kapatıcı, rimel ve dudak, burun kontürü falan. E kanka daha ne kaldı der gibisiniz ama hani bilmiyorum, böyle buralara kontür, işte ne bileyim aydınlatıcı, concealer'ıydı, o suydu, bu suydu, kapatıcısıydı, fondöteniydi, BB kremiydi, o suydu, bu suydu derken olmuyor. Mesela bu şeyi seviyorum ama bunu özel günlerde kullanıyorum ya da çekim yapacağım günlerde kullanıyorum. Yani yüzümün ön planda olmasını istediğim zamanlar. Bu Farmasi'nin allığını da çok beğeniyorum bu arada. Bunun da numarası 02 Play. Gerçekten çok tatlı bir kutusu var ve böyle aynı hani böyle Rare Beauty miydi neydi artık adını bilmiyorum ama çünkü yok bende, o yüzden adını bilmiyorum. Onun muadili gibi. Bundan da böyle azıcık. Azıcık ne ya kanka. Azıcık böyle pıt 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 yaptık. Tamam. Bu kadar. Bitti falan dedim. Şimdi göz altıma baking yapacağım sadece. Buralarıma falan sürmeyeceğim. Çünkü sivilcem olduğu için tetiklenmesin. Bunu da hani böyle, bunu gerçekten böyle yapmak için yapıyorum. Hiçbir anlamı yok yani. Bir de alnıma yapacağım sadece. Parlamasın diye. Alnıma parlamasını hiç sevmiyorum. Çok böyle yağlı gözüküyormuş gibi bir his veriyor. Okey tamam. Burun kontürümüz. Şu artık Golden Rose'un vefat etti ama hala böyle şey yapıyorum. Bakın ucundakini görüyor musunuz? Ay çok yukarı kaldırıyormuşum ben. Şu ucundaki şeyiyle böyle elime alıyorum. Diğer parmağıma da alıyorum ve böyle yapmak için yaptığım burun kontürü. Tamam. Birazcık da şöyle şey yapalım. Burun kontürümü beğenmedim şu an ama çok da önemsemeyeceğim. Sonuçta yani. Artık bu şeydeyim. Bu ara gerçekten böyle havalar kötü ya. Enerjim yok. Video çekecek enerjim yok ya. Beni biliyorsunuz, ben video çekmeyi seviyordum. Ama yok, gelmiyor. Enerjim gelmiyor. Çok üşeniyorum yani. Bilmiyorum ne olacak böyle. Kusuruma bakmayın. Ama beni birazcık idare edin. Zaten izlemiyorsunuz videolarımı. Videolarım az izleniyor. Benim de hatam, evet aktif değilim. Bunu biliyorum ama işte insan birazcık üzülebiliyor. Ne yapacağım? Rimel süreceğim ve dudak. Bu. Bak bitti. Bu kadar. Hiçbir şey yok. Bu, bitti ama bitti yani bu kadar. Bu kadar. Ve Curl It süreceğim, tamam mı? Çünkü seviyorum abi. Curl It seviyorum.
Sonra Farmasi'nin Inflash'la geçeceğim. Videolarımı izleyenler bilir. Yani bunu bilmiyorsanız gerçekten hiç izlemeyin daha yani. Bunu ne kadar sevdiğimi bilmiyorsanız lütfen videoyu kapat ve çık. Gerçekten izleme. Çünkü bu bir saygısızlık, <laughs> anladın mı yani? Sen saygısızlık yapıyorsun şu an benim bu Curlit'i ne kadar sevdiğimi bilmiyorsan. Diyeyim. Ben neden kendimi influencer gibi hissetmiyorum adlı konu başlığı açıyorum bu arada ve bu konu hakkında konuşacağım. Birincisi dudak dolgum yok. Bu bir. İkincisi sunroof değilim. Şimdi şey dersin, abla boynun gözüküyor. Tamam kanka. Onun dışında burun estetiğim yok ama ben burnumun güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü burnum güzel. <laughs> Yani burun estetiğim yoktan kastım kaydırak gibi burnum yok. Buradaki kemik benim hoşuma gidiyor ama yani böyle şey olarak kötü bir kemik olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında ağır makyaj yapmıyorum. Arabam yok. Arabamız var ama. Düzenli bir hayatım yok. Böyle bavul, yulaf falan yemiyorum. Herkese böyle canım cicim yapıp sonra arkalarından konuşmuyorum. Neysem oyum ve olabildiğince kendimi doğal bir şekilde ifade etmeye çalıştığımı düşünüyorum. Keza YouTube olsun, Instagram olsun. Benim çizgim budur ve ben her zaman böyleyimdir. Sırf birileriyle benimle samimi olsun diye onlara yalakalık yapmıyorum. Kendimi olduğum gibi göstermeye çalışıyorum. İkiyüzlülük de yapmıyorum. Aa canım çok tatlısın. Oha nasıl böyle biri olabiliyorsun falan yapıp arkalarından konuşmuyorum. O yüzden kendimi influencer olarak hissetmiyorum. Bu arada siz beni influencer olarak görüyor musunuz? Tabii ki de görüyorsunuzdur herhalde. <laughs> Takip ediyorsunuz o kadar. Ama hani şöyle genel olarak hani o şekilde gözüken influencerlar gibi hissetmiyorum. Bu arada bu söylediğim şeyler hepsi için olan şeyler değil. Tabii ki de herkes sevdiğim influencerlar da var tabii ki de. Ama hani genel olarak böyle gerçekten dudak dolgusu, jakar falan böyledir ya. Hani kasarlar. Öyledir yani. O açıdan söylüyorum. Bununla yalandan. Umarım bu arada lezzetlidir. Daha önce dediğim gibi hiç gece dönercisine gitmedim. Umarım güzeldir yani. Umarım güzel ağırlarlar.
Geçen bir mekana gittim. Ve o mekanın çekimini yapacaktım. Adını vermeyeceğim çünkü zaten paylaşım falan da yapmadım hiçbir şekilde. Ve hani çekim yapmaya gitmişim. Onlar beni davet ettiler. Beni ağırlayacaklar güya. Öyle söylediler <laughs> yani kendileri. Ve gittiğim çekimde oradaki hani böyle mekanlarda başlar olur ya, baş garson ya da ne bileyim işte orayı yöneten kişi olur ya, illa böyle bir tane seçilir. Öyle işte öyle biri vardı ve hani o getirip götürüyor ve böyle çok saygısız davrandı. Doğru düzgün benimle hiç ilgilenmedi. Eksik menü getirdi falan. Böyle çok şaşırdım. Hani ben sanki sonuçta siz benim davet ediyorsunuz ve benim orayı beğenmem gerekiyor ki ben takipçilerime önereyim. Ya ben oraya sadece çekim yapmaya gitmiyorum ki. Orayı ben eğer beğenirsem paylaşım yaparım. Hep buna dikkat etmişimdir. Beğenmediğim bir yerin hiçbir zaman paylaşımını yapmam. O yüzden zaten bu paylaşımı yapmadım ama YouTube'da şimdi biz samimiyiz diye bunu söyleyebiliyorum. Hani bu olayı anlatıyorum. Instagram'da da hiç bahsetmedim çünkü. Ama gerçekten böyle çok saygısız davrandılar ve bunu söylediğim zaman sanki ben yalan söylüyormuşum gibi davranmışlardı bana ve çok şaşırmıştım. Çok şey olmuştum yani. Bu gerçekten şaka mı ve ben bunu yaşıyor muyum falan. Hani benden şey beklerler. Git bir iki tane ürün çek. Hiç deneme bile hatta belki onların gözünde. Hani sonra git. Ben yani o ürünü denemeyeceksem örnek veriyorum. Mesela arkadaşlarımla gittik. 4 kişiyiz. 3 tane getirdiler mesela. Böyle bir şey olabilir mi? Ve hani böyle bir konuşma olmamıştı. Bak ben birçok kez böyle çekimlere ve davetlere gittim ve hani böyle bir konu yok, anladınız mı? Bu saygısızlıktır mesela. Hani nasıl kanka? Hani sen oranın sahibi değilsin. Onlar beni çağırmış. Sen oranın şeyisin. Ve bu arada ben bunu söylediğim halde hiç böyle düzgün şey olmadı yani. Onlarla çalışmayı kestim ve paylaşım da yapmadım zaten. E, öyle adını vermeyeceğim orada saygısızlık olmasın diye. Bende kalsın bu olay ama öyle bir aklıma geldiği için anlatmak istedim. Yani buradan demek istediğim şey şu. Gerçekten hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadı ve ben bunu bile yaşıyorum yani. Ve yani mesela müşteriler var orada bağırıyor, çağırıyor. Çok saygısızlık. Sadece bana değil genel olarak oradaki insanlara da yapılan bir saygısızlıktı. O yüzden çok sinir olmuştum. Çok ayıp buldum yani. Ben oranın çekimini yapmaya gelmişim. Siz beni ağırlıyorsunuz ve böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ne kadar ayıp. Benim gözümde en azından. Bunun ayıp olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir dediğim gibi cilt makyajım bitti. Birazcık daha mı allık eklesem diye düşündüm. Sanki böyle gittikçe allığım azalıyor gibi mi hissettim. Artık emektar. Gerçekten bu bir emektardır yani. Kanka beni at diyor ama atmayacağım. Ben bunu atmayacağım. Bu bitene kadar kullanacağım ben bunu. Bir kere düştü, hasar aldı ama hala hayatta. Bir de ben bunu şey yaptım. Kolonyayla, gül suyuyla daha doğrusu. Öyle şeyler yapmış olabilirim. Yani.
Nemlendirici süreceğim. İçi çok kuru çünkü şu an dudağımın. Highlighter'ı en çok kullandığım ve sadece kullandığım ve sadece olan highlighter'ım bu. Başka bir highlighter'ım yok ve bundan çok memnunum. Yani iyi ki almışım. Ömürlük. Tamam, bir de böyle yanağımıza. Buralarımın parlamasını seviyorum. Tam bu kadar bitti makyajımız. Şimdi böyle oldu makyajım. Memnunum. Yani beğendim. Normal klasik ben. Çok da bir şey fark etmedi bence. Birazcık gözlerime mürdüm rengimi geçsem diye düşündüm şu an. İstiyorum. Tamam. Ne giyeceğimi düşünüyorum. Ve kırmızı kazak demiştim. Muhtemelen onu giyeceğim. Çünkü seviyorum onu ya. Göreceğiz. Şimdi ben gidiyorum. Bakalım videonun ilerleyen kısımlarında nelerle karşılaşacağız. Beklemede kalın. Öpüyorum hepinizi. Arkadaşlar ben geldik ve ben gene çekmeyi unuttum. Çünkü unutuyorum yani. Gerçekten sorunlu bir insan olduğumu düşünüyorum artık. Geldik ve bayıldım. Yani gerçekten aşırı lezzetli et dönerleri. Bakın ya böyle hem porsiyon söyledik hem dürüm falan söyledik. Çok lezzetli. Ben bitirdim ve öyle aklıma geldi çekmek. Ben bunu size nasıl göstereyim? Kamerayı çevireyim. Hem böyle porsiyon söyledik, böyle köpük ayran veriyorlar. Burada bütün ekmek. Burada dürüm vardı, bitirdik. <laughs> Burada da tombik vardı ama artık yok. Bu. Böyle. Yani bayağı böyle ilgililerdi gerçekten. Çok lezzetli. Ben zaten size belki fotoğrafları koyarım, bilmiyorum koyabilirsem ama öyleydi yani.
Bulursun zaten çünkü sayfasında paylaşır yani.
Beğendim. Bu arada yeni açılmış burası. Ben Instagram'a falan atarım eğer hesaplarını bulabilirsem. Ona göre bakarsınız. Arkadaşlar o kadar çok trafik vardı ki aslında çok yoktu yani, ortalama derecede vardı. Şimdi biz eve geldik. Gerçekten çok beğendim yani, dönerci gerçekten çok lezzetliydi. Şimdi eve gidiyorum. Geldik yani arabayla. Eve gireceğiz.
Bye. Evet, şimdi şöyle ben eve geldim. Zaten söyledim. Ve gerçekten o kadar beğendim ki döneri. Yani ben normalde et dürüm yerim ama böyle her yerde yemem. Çünkü böyle kokuyor bazen. Çok irrite oluyorum ya da çok yağlı oluyor falan, yiyemiyorum. Ama bu gittiğim gece dönercisi gerçekten, <laughs> gerçekten çok güzeldi yani. Instagram'da paylaştım. İstiyorsanız gidebilirsiniz. Valla ben çok beğendim. Bir daha giderim yani. Yolum düşerse oraya mutlaka uğrayacağım bir mekan. Öyle şimdi eve geldik. Bir bardak su içeceğim izninizle. Gerçekten böyle hala tadı damağımda diyebilirim. Bir pakette annemlere aldım. Döner yesin diye annem. Çünkü annem de istiyordu ama gelemedi. O yüzden. Bu arada dün brokoli salatası yaptım. O kadar güzel oldu ki ben brokoliyi çok seviyorum. Çoğunuz muhtemelen brokoliyi sevmiyordur ama bence brokoliyi herkes sevmeli. Özellikle böyle salatası aromalı falan olduğu zaman çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Ne yaptım biliyor musunuz? Brokoliyi haşladım. Böyle çatal geçecek kadar haşlıyorsunuz. Sonra soğuduktan sonra yoğurt koyuyorsunuz üzerine. Birazcık nane, zeytinyağı, tuz, havuç tarator koyuyorsunuz. Yani kavrulmuş havuç koyuyorsunuz. Tarator değil. Sonra birazcık da bu kadar. Dereotu. Dereotu unutmayalım. Bir de dereotu koyuyorsunuz. Yemelere doyamazsınız. Bu da benden size küçük bir şey. Ne derseniz artık. Öyle şimdi çayın demlenmesini bekliyorum. Çay demlensin. Görüşürüz. Çay demlenmiştir, o yüzden çay dökeceğim. Bu benim bardağım. Bu da annemin. Bunlardan yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi ben çayımı falan filan içtim ve yatacağım. Yarın da inşallah tekrardan bir vlog çekeceğim. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bu kadar. Bay bay.